Herkese hayırlı günler, merhabalar.
Tekrardan merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz inşallah?
Tekrardan merhaba.
Ee, tekrardan merhaba. Annem, ben Serra. Ee, Afta Market'e mi gidiyoruz yoksa ilk önce tül mü bakıyoruz?
Ha?
Tül mü bakıyoruz ilk önce? Tülü alalım, ondan sonra haftaya geçelim.
He he he. Var ya.
Yani iki, çünkü elimizdeki eşyalarla alışverişle e, gelemeyiz.
Anne. Anne, uygun A V M'ye gidecektik.
Tamam, oraya sırayla gideceğiz. Şimdi tül almaya gidiyormuşuz. Bir tülümüzü alalım bakalım.
Ay, anne.
Ee, annemin tülünü aldık. O anı çekemedim çünkü seçerken, bakarken.
Ay sen nasıl?
Ee, bir de yastık kılıfı aldık. Şu karşıdan e, ha,
Buradan ne var çocuk ya, bir şey vardı.
şu ağaç kaşığı mı alacaktın?
He he gel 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 gel.
Şu karşıdan alacağız.
Unuttu bugün ya.
Ee, dur arabalar geçsin de.
Ya.
Diyor, gelip bakıyor yine. Burası da yer işler. Ha sen şeye bakıyordun değil mi? Bu e, çelik tencere yağlık mı?
Dur.
Yağ.
Ya ya kabı doğru gel. Bak sen, sen getirdin bak daha ben tabak kabı gidelim var.
Evet, bir şey bakıyordun. Yok, anladım, öyle küçük bir şey bakıyordun sen de.
Hı hı. Nerede yağlık burada yani? Hadi.
Yok.
Yağlık bak arka taraflara.
Tencere kısmındadır, onu sormak lazım. Şey, yumurta tavası mıydı ama te- çelikti değil mi?
Abi ya.
Öyle bir şey mi bakıyordun?
Ha nerede o yağlı baksana. Yağlık. Aa şurada şurada. Bak onu.
Heh, heh, şunları da diyordun değil mi?
Ha şimdi hangisi o? Ama el yıkayacak şey olsa ya.
Nasıl?
Ha?
Dur bakalım bir. Nasıl olsa
Şunu da şu neymiş?
beş yüz otuz lira.
Ne?
Annem beğendi beş yüz otuz.
Beşir mi?
<laughs> Evet.
Ha.
Evet.
Sus artık ya.
Ben demiyorum, burası diyor.
Ya burada indi mi az?
<laughs> Yok. Ee, şimdi şunlar da moda oldu ama bunlar da sana yetmez. Sen çok kullanıyorsun ya.
Hangisi olacak?
Bakacağım şimdi. Buraya doğru yok. Şurası var. Cam yağlık.
Aa bu. Neymiş bu kaç lira?
O da dört yüz yirmi dört.
Ay. Oy.
Hmm,
Hadi o ne o zaman?
Şuna dokunma.
burada daha da yok. Hı hı.
Hadi.
Anne şuna bir dokun.
Neymiş o?
Kırarsın yavaş.
Beni de göster.
Şimdi aftermarket'e geldik. Annemi bekliyorum. Annem de ceviz soruyordu dışarıda. Hala gelmedi.
Ben şey sepetin içindeyim şu an.
Bugün de annemlerde kaldım ben. Az oynatma Serra.
Hmm.
Annemlerde kaldım. Şimdi ben buradayken annem her şeyi yaptırıyor. Hadi beraber gidelim, hadi beraber bir şeyler alalım. Şimdi annem geldi.
Ee, öğretmenim.
Her hiç sevmem. Hiç fazla.
Serra da kendi eksiğini görüyor. Biz de böyle aldık. Daha şu an manav kısmındayız. Daha içeriye geçemedik.
Yok ya.
Kendime an erik aldım. <laughs>
Hı, kaç tane az almışsın.
Al. Dört tane aldım.
Tamam. Onu da tarttır madem. Annem fasulye seçiyor.
Yumuşağından almak istiyorum da.
Ha, bak bunlar.
Anne sepetimiz doldu.
Bence hepsi yumuşak ya, baksana.
Anne sepetimiz doldu.
Dolsun.
Anne bak. Anne balon ba, balon bu balon bu.
Evet. Muz neydi?
Tamam ne?
İngilizcesi mi? Çileği söyleyeyim mi?
Heh.
Strawberry.
Baktırmadım, vurdurmadım kadar.
Hmm, muz.
Şeye vurduracağım.
Muzu bilmiyorum.
Çok kolay.
Söylesene. Ne?
Çok kolaydı. Sen nasıl unuttun onu?
Unuttum ya kaç yıldır İngilizce sormadığım için.
Hmm. Dur ara ara yine sorayım ben sana. Ne?
Aklım gitmişti.
Niye? Neymiş?
Banana.
Ha. Şu an indirim yok dedi ama o ne? Anne bu pahalı.
Anne dondurma aldım.
Bu da yok. Her şeyi.
Ne biçim bir şey, onu bırak.
Tamam almayalım bunu.
Ağzımızdan sıkıyorsun.
Hayır, öyle bir dondurma olmaz.
Oradan alalım. Ay, alalım bir baktıralım da.
Öyle dondurma olmaz.
Ondan sonra tost yapacaklar.
Gel. Evet gel.
Anne.
Ya başka dondurma istiyor.
Tamam gel.
Tamam tost yapacak.
Beni kucaklayın.
Buradayız, gel.
Sen bizden ayrılma. Tabii hepsi hepsi.
Aldığımız bütün şeyler burada. Şeyle geldik. Servisle geldik. Aftermarket'in servisiyle.
Bayağı.
Hı hı.
Hayır.
Geçeyim.
Cilt bakımı için geldim. Bugün de dur galoş.
Ayağımda ne var?
E, cilt bakımı için e, biraz güneş kremi de almam gerekiyor. Hem de gelmişken dedim e, cilt bakımı da yaptırayım dedim. Şimdi e, randevu saatim geliyor. Birazdan e, hemen odaya geçerim.
Anne Türk bayrağı.
E, cilt bakımı yaptırmayalı bayağı oldu. Ve şuralarımda e, artık siyah lekelenmeler oluşmaya başladı. Şimdi çağırdılar.
Anne.
Hemen gidiyorum.
Anne çocukları, çocuklar da girebiliyor.
Bakalım. Aha.
Ama anne senin al okula bir şey diyeceğim.
Gidelim bakalım. Hı, kulağıma deme, sen sesli söyle.
Ya anne ayıp bir şey ama.
Ulan ben koydum kadar gelene kadar ben koydum ha.
Aa, yatışma süresi var cildimin. İki gün sonra yatışacak. Ee, şimdi annem beni buraya getirdi. Neresi? Balkon. Annemin balkonunda şimdi e, şey tost yapıyorum. Annem kendini ayarladı. Şimdi ben de kendimi yapıyorum Serra ile ikimize tost yapıyorum.
Koşturuyoruz, koşturuyoruz. Murat da annemin yaptığı tostu şu an yemek istemiyormuş. Annem de çok sinirli şu an. Murat yaptırıyor, tost yaptırıyor. Tost ekmeği aldırıyor bana. Ama yemem diyor şimdi de. Bugün de öyle. Ya bu aralar öyle bir takıntısı var. Anlamadım. Yaptırıyor sonra bana bir de şey yapıyor. Ee,
Ne değil? Ne diyor?
şey e, Murat benim açtığım sodayı içmedi.
Ne değil? Öyle. Anam ben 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 ben
Yani içmedi. Bu ara yine kafayı yedi Murat.
ben bilmiyorum, fama aldı gidiyor.
Aynen.
Gidiyor.
Yaptırdığımızı daha şey yapmıyor. Yemiyor, içmiyor.
Ana.
Niye öyle olduğunu bilmiyoruz.
Oh yumuşacık. Ben açacağım. Onu ben.
Dur.
Ben tutacağım onu da. Açık be. Çık çık.
Hadi.
Az dur arkadan açayım. Ben.
Annem tostunu aldı yiyor. Yanında da çayı yapmış biz gelmeden. Şimdi Serra ile ikimize yapıyorum.
Hı hı.
Yapayım. Çay olmadı mı?
Anne bıcır. Anne bana bir de bıcır bıcır.
Hmm, Serra çok hoşuna gitmiş. Bıcır bıcır Serra'yı çok özledik yazmışsınız. Serra'nın o kadar hoşuna gitmiş ki. O yazıyı bana okutuyor sürekli.
Hı.
Sağ olsunlar.
Onu söylüyor. Sağ olsun, teşekkür ettik. Anne görünmüyorsun.
Teşekkür, teşekkür ettim. Sağ olsun. Çok çok sağ olsunlar.
Aynen.
Hepimiz. <laughs>
Anne, oh yerde ben bir güzel yatayım. İlk önce ben ya.
Aynen bizimki de olsun. Çay olmadı mı?
Ay.
Her kadar çöksün diye baktım ama.
Ha.
Az durun ben bir şey alacağım.
Ne alacaksın?
Dur. Biz balkondayız.
Ne?
Biz balkonda. Yastık alacaktım.
Yastığı ne yapacaksın kız?
Yatacağım. <laughs> Oh mis gibi yumuşacık her, her şeyim.
Yat sen.
Oy. Her şeyim var ya ayağımın ucunda böyle şunu çekiyor.
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Ben de yatayım. Şimdi oh be. Ne dünya varmış.
Ne dünya varmış.
Yok eni değilmiş ya o.
Ha bu zaten küçük.
Şeyi diyeyim ben paspası diyeyim.
Ha.
Eni değil ya nereye gitti ki? Uzunlamasını açık.
Sen bayağı o zaman büyük alacaksın böyle.
Enli olması lazım açık.
Bunun büyüğü var ki.
He?
Almadın. Büyüğü de vardı galiba bunların. Sen almadın.
Ben fazla kablar diyeceğim almadım ben. Bunu alsa alabilir onu geri.
Hı. Ama kullanmadın.
Anne bizim aldığımız musa e, şey var ya mıknatıslı do, dolap şeyi.
Aha. Ha, bu da.
Hı.
Nerede? Mıknatıslı.
Ha, bilmiyorum, çantadadır.
Ha tamam.
Uf, anne kaynar mı?
Hı hı. Bu böyle kalsın.
Elin yan, el, elin yandı mı?
Yok. Ben çay koyayım geleyim hemen.
Koy koy, hemen koy anne.
Herkese tekrardan merhabalar. Ben annemden çıktım. Evime geldim. Şimdi an itibariyle evdeyim. Annemin verdiği tencereyle şimdi evimde mercimek çorbası yapıyorum.
Anne bir de tavuk ye.
Şu şekilde. Evet, ben burada bu vlogumu kapatıyorum. Bugün yine bir alışveriş e, maratonu oldu bizim için. Bu sefer de tabii ki yiyecek alışverişi oldu. Ee, annemle o vlogu atacağım şimdi size. Ee, her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hayırlı akşamlar.
Anne benim anne benim şeyimi söyleyeceğim ya.
Hoşça kalın diyoruz.
Abone olmamızı, like atmamızı, linkimize basmayı unutmayalım.
Evet. Hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.